Hazır mısın bebeğim? Tabancayla tık yapacak böyle. Derin nefes al Elizciğim. Derin nefes.
Bu kadar. Çok güzel. Aferin kız.
Gördün mü? <laughs> Bakalım.
Çok güzel. Vallahi gülerek takanı ilk defa gördüm.
Vay, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Tam ortaya da gitti.
Evet. Vay canına Eliz. Harikaydı ha. Şimdi bir ay bu kulağında kalır. Sonra değiştirip değiştirip takarsın artık istediğini.
Evet. Hmm.
Evet. Derin nefes.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Aferin.
Bakayım diğer kulağına.
Tamam, çok güzel oldu.
Harika oldu kızım. Acıdı mı biraz?